Malum olsun da sana, bak ne haldayım. Yoksa unuttun mu da beni, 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 beni bilmem el gibi dost, dost. Gece gündüz de durmaz, durmaz ahuzardayım. Sazında çınlayan da sırma tel gibi vay.
Hayırdır muhterem? Kalburu bırakmışsın, avcunla mı yetiriyorsun güneşi?
Yetiremiyorum Ciritçi Abdullah. Avcumdan dökülüyor. Tutamıyorum güneşi.
Kar mı yağdı da güvendim dağlara? San mı değdi de o sümbüllü bağlara dost, dost.
Evime dünya sızıyor Ciritçi Abdullah.
Diyemiyorum da bağlanmışım ayarek. Çiğnetirsin beni ele yol gibi.
Yakında burada bana yer kalmayacak. Her yer dünyayla dolacak.
Diyemiyorum da bağlanmışım ayarek. Çiğnetirsin beni ele yol gibi. Vay. Vay.